Kıymetli Yol Sanadır sayfası takipçileri, şu anda e, su kuyusunu açmaya gidiyoruz. Demin de e, gördüğünüz çocukların ellerinde e, bidonlar vardı. O çocuklar işte o su kuyusuna gidiyorlar. Bayağı yolu var aslında. Biz de şu anda yola çıktık. Oraya ulaştığımızda su kuyusunun görselleriyle sizinle olacağız. Hayırlı günler arkadaşlar. Su kuyusu açacağımız yere geldik. Burada mükemmel bir sevinç var. Büyük küçük herkes.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Ses Ver Derneği hayırseverleri, Doğu Afrika'nın Uganda ülkesinden güzel Türkiye'm, güzel ülkem Türkiye'ye selamlar. Sizlerin vesilesiyle bir su kuyusu açılışına daha geldik. sekiz saatlik uçak yolculuğumuzun ardından yedi saatlik kara yolculuğu ve hiç hız kesmeden köylerimize gidiyoruz ve su kuyularını açmaya devam ediyoruz. Allah sizden razı olsun diyorum. Umut su kuyusunu açıyoruz sizlerin vesilesiyle. Yol Sanadır Instagram sayfası takipçilerimizden Allah razı olsun. İnşallah bu hayırlar devam etsin. Her ay, belki her hafta sizlerin vesilesiyle bir su kuyusu açmayı buralarda Rabbim nasip eylesin diyorum. Burada isimlerini gördüğünüz, şu anda ekranda görüyorsunuz isimlerini. Bu isimlere çok teşekkür ediyoruz. Burada merhumlar varsa Allah gani gani rahmet eylesin. İki cihanda aziz eylesin. Ee, ve e, Rabbim geride kalanlara, burada yazan isimlere iki cihanda güzellikler, ailesiyle mutluluk, huzur, sağlık, hay, e, güzel ikra, güzellikler ikram eylesin. Kim bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Siz bu insanların su ihtiyacını giderdiniz. Allah da sizin ihtiyacınızı gidersin diyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim hasta olanlara Şafi ismi şerifi hürmetine şifalar ikram eylesin. Bu ame, bu yaptığınız güzelliği Rabbim amel defterlerinize yazmıştır. İkra kitabe, kitabınız okundu, oku, kitabını oku denildiği zaman Burada bu amelleri göreceksiniz. Ne kadar kıymetli bir amel, ne kadar güzel bir amel. Allah sizden razı olsun. Rabbim ne muradınız varsa hayırlı olanlarını ikram eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Yol Sanadır sayfasına çok teşekkür ediyoruz. Yol Sanadır sayfasının takipçilerine çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin vesilesiyle bir suyu, bir köyü suya kavuşturuyoruz. Ne güzel, ne mutlu bir iş yaptınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Ses ver Derneği hayırseverlerimiz, sizlerin vesilesiyle su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Bu hayırlara destek olun. Bu Afrika'nın bu insanları suya ihtiyaçları var. Su kuyuları olmasa buralarda bu insanlar suya ulaşmak için kilometrelerce yürüyorlar. Sizlerin vesilesiyle bu şekilde su kuyularıyla evlerinin yanına açtığımız bu kuyularla hemen bidonlarını doldurup evlerine gidecekler. Ne güzel bir iş yaptınız. Rabbim sizden razı olsun diyorum. Şimdi inşallah ilk sondajım, e, su kuyumuzun açılışını sizlerle yapıyoruz. Evet, şu suyun güzelliğine, temizliğine bakın. Ses ver Derneği hayırseverlerimiz, Yol Sanadır hayırseverlerimiz. Allah sizden razı olsun. Rabbim ne hayırlı muratlarınız varsa ikram eylesin. Evet, Ses Ver Derneği ve Yol Sanadır sayfa takipçilerimiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.